Mavi köşedeyiz. Murat Akhmedov, 83.9 kilo, 21 yaşında, boyu 1.75. Bu gece kazanmak için buradayım diyor. Ve rakibi kırmızı köşede Emirhan Recep, 83.9 kiloda, 20 yaşında, boyu 1.85. Daha önce profesyonel 4 tane maçı var, 4 mağlubiyeti var. Ama bu gece her şey değişecek diyor. İki sporcuyu da alkışlıyoruz ve uluslararası hakemimiz Nevzat Top.
Nevzat Toprak karşılaşmanın hakemi olacak. İşte önemli bir boy farkı var Emirhan Recep'in, 10 santimetre daha uzun Murat Ahmedov'dan. 5'er dakikalık 3 round üzerinden bu karşılaşma orta siklette 84 kiloda, yani 185 pound'da ayrıca belirtmemiz gerekirse. İki tarafta düz gardlı başladılar. Yüksek tekme isabetli değil.
Emirhan hemen denedi. Striking'de bir yokladı.
Ve çok ciddi bir boy avantajı var. Güzel bir alçak tekme, nefis bir sağ ile karşılık geldi. Alçak tekmeye en iyi kontra. İşte sağ direk, sağ kroşe.
Murat'ın biraz daha isteyeceği yerler olabilir. Burada bakalım.
Kola bir baskısı var. Emirhan'ın çıkardı orada kolu. Murat. Full guard'da Murat gardı geçmeye çalıştı sağ bacağı ama vazgeçti sonra. Yine vuruşlar gelebilir. Bir sağ dirsek, ardından bir sağ yumruk, ardından bacakları da geçti Emirhan Recep.
Çok güzel ground and pound. Bir taraftan da eli kilitlemeye çalışıyor şu anda. Crucifix almak isteyebilir.
Evet, kolu içeri geçirmeye çalışıyor. Yarım yan kontrolde bacakları geçmiş durumda Ahmet. Murat. Dirsek daha, bir dirsek daha geldi.
İşte bu kısa dirsekler rahatsız ediyor gerçekten Emirhan'ı.
Evet, kolu araya sokmayı başardı ama burada bir kalkma denemesi olursa arkayı da kaptırabilir. İzin yok zaten.
Full mount'a geçti şu anda.
Full mount'a geçmiş durumda Murat Akhmedov. Bir sağ daha geldi. Sol dirsekler. Bir sol dirsek daha geldi. Arda arda vuruşlar, patlayarak çıkmaya çalıştı ama kolu da kaptırabilir. Kaptırdı.
Ama direkt pes etti.
Ve tap out geldi.
Evet.
Direkt tap out geldi. Umarız kolu iyidir diyeceğim ama çok ters kırıldı orada kolu. Emirhan'ın, evet, kolunu tutuyor. Umarız ciddi değildir o sakatlık. Burada Murat Akhmedov ilk roundda bitiriyor armbarla.
Gerçekten çok patlayıcı bir bitiriş Yücel.
Yani Murat son dakikada oyuna dahil oldu ama gerçekten çok etkileyici bir performans gösterdi.
Evet, Murat Akhmedov ilk roundda bitirişe ulaşıyor. Onun koşunda Rasul Rahimov yapıyor. Rasul da CFC 1'de vardı yanlış hatırlamıyorsam. Burada Rasul Rahimov.
Evet, doğru söylüyorsunuz abi.
Yine harika bir maç izledik sevgili seyirciler. Şimdi sonuçları açıklıyoruz ki zaten birçoğunu gördünüz. Birinci roundun birinci dakikasının 55. saniyesinde armbar ile mavi köşe Murat Akhmedov!
Yani tek roundlarla devam ediyoruz. Murat Akhmedov CFC 1'e döndü adeta. Orada da tek hakem kararına giden maç vardı. İşvan maçıydı. Burada da bir tane gecenin ilk maçı. O da amatör karşılaşma. Biraz da normal tabii ki hakeme gitmesi. Onun dışında bütün maçlar bitirişle neticelendi. Ve Murat Akhmedov da güzel bir galibiyet alıyor. Birazdan devam ediyoruz.